Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Berlin'den sıra dışı bir karar geldi. Türkiye'ye hava köprüsü oluşturacağız dedi. Berlin Eyalet Başkanı Franziska Giffey, depremzedeler için Berlin'den Türkiye'ye bir hava köprüsü kurulduğunu söyledi. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından yardımlar devam ederken Berlin Eyalet Başkanı Franziska Giffey, depremlerde depremzedeler için Berlin'den Türkiye'ye bir hava köprüsü kurulduğunu söyledi. Giffey yaptığı açıklamada Türkiye Büyükelçiliği ve Başkonsolosluğu'yla işbirliği içinde bağışta bulunan pek çok kişiyle beraber Berlin'den Türkiye'ye bir hava köprüsü kurmayı başardık. Şu anda Ber Havalimanı'nda 6000 metrekare alanda bağışla toplanan tonlarca yardım paketi ve binlerce palet var. İlk uçuşlar şimdiden başladı bile ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, dünyanın dört bir yanından birçok ülkeden Türkiye'ye asrın felaketi için yardımlar gelmeye devam ediyor. Türkiye ise tüm imkanlarıyla depremzedelere yardımlarını ulaştırıyor. Millet ve devlet el ele vererek yaraları sarmaya devam ediyor. Enkaz altından hala canlı sağ olan vatandaşlarımız çıkıyor. Değerli izleyenler, bunların başında Katar geliyor. Katar Şeyhi El Sani Türkiye'ye 10.000 konteyner göndereceğini açıkladı ve milyarlarca dolar para göndereceğini ifade etti. Bunun yanında Pakistan hükümeti ise bizler sel felaketi geçirirken Türkiye'li dostlarımız bizim yanımızda var güçleriyle yer aldı. Şimdi ahde vefa zamanıdır. Bizler de halkımızla ve devletimizle Türk dostlarımızın yanında olacağız ifadelerini kullandı. Berlin Eyalet Başkanı Franziska Giffey ise depremzedeler için Berlin'den Türkiye'ye yardımlar için bir hava köprüsü kurulduğunu da ifade etti.